Minişler tembel miniş. Ah, ah. Okuldan daha yeni geldim. Elimi yıkayayım. Köpükler tamamdır. Hemen tablete bakalım. E. on beş tatil başlıyor. <laughs> Kızım, ödevlerini bitirmedin mi hala? Anne, tövbe bismillah ya, daha yeni okuldan geldim. Tamam kızım ama sen yine de bitir ödevini. Tamam anne, bitireyim bitireyim. Tamam hadi görüşürüz. Bir Akşam yemeği vakti. Oğlum hadi gel, akşam yemeği hazır. Tamam baba, geliyorum. Uf, çok uykum var. Müziklerini yere koyayım. İlk önce boncuğun Minnoş'un mamasını vermem lazım. Nartın tutar, lay meruma. Ay bu ne be? Sen olsan bari, sen olursan bari ya. Sen olsan mı? Dur ya. Ya. Gonzaleydi o gün her şey senle. İsmini bile bilmem neredeyse. Nereden bilebilirdim söyle. Olacağını bağımlı senin zehrine. Yolumuz yol mu bilmem ama yorulup sorma diyemem asla, yapma rolde soruyu sor, ben hazırım uçmaya. Yolumuz yol mu bilmem ama yorum sorma diyemem asla, yapma rolde soruyu sor, hazırım uçmaya. Sonu bile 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 geldim sana yine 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 yine. İnandım ihtimale male, dur diyemem kalbime. on beş tatilin son günü. E, ah.
Oğlum. Anne. Ay. yirmi üç saat telefona bakıyorum. Kızım. Yani oğlum ödev yani ödevlerini bitirmişsindir değil mi? Ya, yani evet. Yani bitirmişsindir hepsini umarım. Ha şimdi ödevlerini hazırla. Yani evet, yarın okul var biliyorsun. Ne? Yarın okul mu var? Ya anne ben dinlenmek istiyorum. Daha başlamadım ödevlere. Sonuçta alt altları ah. Anneciğim alt tarafı on iki. Ben delirmek üzereyim. Alt tarafı sekiz kitap ve bin altı yüz etkinlik. Bir saniye ne? Yarın nasıl okul var? Kızım ba oğlum bas, bas bayağı okul var işte. Yok yok ben çekemeyeceğim. Ne? Aa! Hepsi rüyaymış. Piu! <laughs> Bir saniye, bu odanın hali ne? Aynı rüyamdaki gibi. Peki ödevlerim? Bu kitabım. Bunlarda yüz sayfa ödevim. Bu kitabın içinde sekiz kitap var. Bunda da ödevlerim var. Bomboş, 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 bomboş. Tamam hadi bakalım. Hepsi bomboş. yüz sayfa da. Yani yüz soru da. yüz sayfa. İşte yüz sayfa. Bir kitaba. Kitabın sonuna gelince. Kitabın son sayfası. Burası zaten karton. <gasps> Hiçbirini yapmamışım. Bu bir saniye buraya yani bu bu gerçek değil yani. Hala rüya görüyorum olmalıyım. Ama her yeri hissediyorum. Rüyamda hissetmiyordum ama şimdi hissediyorum. Oğlum. <gasps> Oğlum. <laughs> Ödevlerimi bitirdin değil mi? Yarın okul var. Sonuçta akşam şu anda. Akşam yemeğini de yedik. Ee, sonuçta birazdan yatacaksın. Hatta şimdi yatacaksın. <gasps> Anne! Ben daha ödevlerimi bitirmedim. Hatta başıma bile baba ne yapacağım? Ben baba ne yapacağım? Ben ne yapacağım?
Baba ne yapacağım ben ben ne yapacağım şimdi? Nerede? Nerede yemekleri nerede? Ben biraz daha geç kaldım. Hatta çok geç kaldım. Yarın okula gitmemeliyim. Ama bir sürü kadar kadar bin tane bu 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 zemine bile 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 bile. Merhaba arkadaşlar, ben L P S Özel Miniş'ten Elif Naz. Elif Naz. Sizce video nasıldı? Bence gay e, biz şu anda büyük annemlere geldik. E, sonra e, video çek yani video çekmek de istemiyordum. Yani ama e, video çekmek istedim şimdi. E, onca hazırladım ve videoyu çekmeye başladım. Yani eğer şey böyle içeri girip geliyorlar yani. Bazı kişiler e, az önce büyük annem içeri girdi de yani evet ses geldiyse gerçekten çok özür dilerim. Her neyse. Evet arkadaşlar az önce de girdi. <laughs> Her neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşçakalın. Bu arada Minnoş çok güzel değil mi Minnoş? Miau. Tamamlanmamış bir kedi oyuncağı. <laughs> Kedi aşağıdan çıktı. Görüşürüz.